Bu görüşler aşağıdaki felsefi düşüncelerden hangisine aittir? Arkadaşım parçaya geçmeden şıklara bakalım. Göz ucuyla baktığımızda dualizm ne diyordu? Varlığın temelinde hem düşünce hem madde var diyordu. İdealizm varlığın temelinde düşünceyi görüyordu. Oluşçuluk ise varlığın temelinde değişimi görüyordu. Bu ikisinde de materyalizm var. Varlığın temelinde neyi görüyorlardı? Tabii ki maddeyi görüyorlardı. Şimdi bakabiliriz. Maddenin varlığı insan bilincine bağlı değildir. Tüm varlıklar maddenin değişimiyle açıklanabilir. Bakın her iki yerde de maddeyi görüyoruz. O halde varlığın temelinde maddeyi gören yaklaşım nedir? Materyalizm. O halde A, B, C gider. Peki şimdi mekanik materyalizm mi? Diyalektik materyalizm mi? Gelin ona bakalım. Maddi varlıkların oluşturduğu evrene zorunlu hareket hakimdir diyen, determinizm hakimdir diyen ve doğadaki olayları neden sonuç ilişkisiyle açıklayan materyalizm hangisidir? Hocam mekanik materyalizmdir. Eğer arkadaşım tez, antitez ve sentez olsaydı, bununla ilgili bir diyalektik değişimden bahsetmiş olsaydı o zaman diyalektik materyalizme giderdik. Cevap Denizli. Buna göre Sartre aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Sartre'a göre insan dışındaki hiçbir şeyin kendisinden başka bir şey olma imkanı yoktur. İnsan dışındaki tüm varlıklar kendinde var, insan ise kendisi için vardır. Çünkü insan dışındaki tüm varlıkların özü vardır. Sonra bu öze bağlı olarak ne yapıyorlarmış? Var oluyorlarmış. Oysa insan söz konusu olduğunda neymiş? Varoluş özden önce geliyormuş. Hocam ne demek istiyor? Şunu söylüyor arkadaşım. İnsan ilk olarak var olur, sonra kendi özünü kendisi kurar. Ne olmak istiyorsa o olabilir. Ama diğer varlıklar, bir masa, bir hayvan, bir bitki ilk olarak özü tasarlanmıştır. Sonra var olur ve o şekilde hayata devam eder. Ancak bizler seçimlerimizle var oluruz. Bu seçimlerle kendi varlığımızı, kendi özümüzü oluştururuz. Hadi savunulan görüşü bulalım. Adana, İnsan kendini hazır bir varoluş içinde bulabilir mi? Yani benim daha önce başarılı ya da başarısız, iyi veya kötü olmam daha önce var olmuş mu? Daha önce belirlenmiş mi? Kesinlikle hayır. Biz ilk olarak var oluruz. Sonra kendi özümüzü kendimiz kurarız. Dolayısıyla seni eliyorum. Bursa, toplumsal bir varlık olan insanın seçimleri belirlenmiş midir? Belirlenmemiştir. Kendi seçimlerini kendisi belirler. Ceyhan, insan kendi yaşamında aldığı kararlarla kendini meydana getirir. İster iyi olur, ister kötü, ister başarılı, ister başarısız. E, dolayısıyla kendisini var eden kendisinin eylemlerinden başkası değildir. Peki Denizli'de bakalım hocam. İnsanın özü önce belirlenir mi? Hayır, bu başka varlıkların olur. Dolayısıyla hemen eliyorum. Edirne'de bakalım. İnsan iradesi insandan bağımsız bir güç tarafından belirlenmiştir. Her şey kaderin oyunudur diyebilir miyiz? Hayır hocam, cevap Ceyhan'dır.
Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hobbes'e göre insan doğası gereği kendi çıkarını arayan bencil bir varlıktır. İnsanı yönlendiren ve harekete geçiren doğuştan sahip olduğu iki temel güdü vardır. Bunlardan ilki kendini sevme, diğeri de kendini korumadır. İnsanın bütün duygu ve eylemlerinin temelinde bu iki temel güdü var diyor. Herkesin kendi çıkarının peşinde olması, herkesin birbirine zarar verme potansiyelinde olduğunu gösterir. Bu çıkar ve savaşların yaratacağı kaos ortamından kaçmak için de insanlar ne yapmış? Sözleşme yoluyla üst bir kurum oluşturmuş. Yani devleti oluşturmuştur. Hobbes ne der? Her insan başka bir insan için tehlike arz etmektir. Çünkü insan insanın kurdudur. İnsanlar bu çıkar yüzünden kaos oluşturmaması için, güvenlik için ne yapıyorlar? Devlet denilen bir kurumu oluşturuyorlar. Bunu neyle oluşturuyorlar? Bir sözleşme yoluyla. Şimdi bu yorumumuzdan sonra şıklara bakalım. Her insan bir diğer insan için tehdit midir? Evet hocam, bakın zarar verme potansiyelini var diyor. Dolayısıyla ele gitsin. Bursa, devlet sonradan oluşmuş. Evet bakın bir sözleşme yoluyla oluşmuş. Ele gitsin. Ceyhan, insanlar kendi iradeleriyle bazı haklarından vazgeçmiş midir? E, sözleşme imzaladıklarına göre öyle yapmışlardır. Denizli'ye bakalım. Devletin varlık amacı insanı insandan gelecek zararlardan korumaktır. İnsanları kaos ve savaş ortamından uzaklaştırmaktır. Güzel. Edirne'ye gelelim. İnsanın yurttaş bilincine ulaşması toplumun faydasını gözetmesiyle gerçekleşmiştir. Ne alaka? Dolayısıyla cevap Edirne. Parçada bahsi geçen iki yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Felsefenin iki bin beş yüz yıllık tarihine damga vuran tartışma ilk çağda Platon ve Demokritos'un varlık sorgulamalarıyla başlamıştır. Duyularımızla algıladığımız varlıklar gerçekten var mıdır? Yoksa bunların gerisinde midir asıl varlık? Madde mi düşünceyi yaratmıştır yoksa düşünce mi maddeyi var etmiştir? İşte yüzlerce yıl, yüzlerce filozofun yanıt aradığı sorudur diyor. Peki hocam bu iki yaklaşım ne olabilir? Madde düşünceyi yaratmıştır ya da düşünce mi maddeyi yaratmıştır? Maddenin düşünceyi ve her şeyi yarattığını söyleyen akım materyalizmdir. Bunu da yazalım hemen. Düşüncenin her şeyin temeli olduğunu, düşüncenin maddeyi ve bizi var ettiğini söyleyen akım ise idealizmdir. Aranılan cevap değerli arkadaşlarım Bursa'dadır. Cevap Bursa. Kant'ın ahlak görüşü ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Bir manavın müşterisini kandırmadan onlara ürün satıyor olması iyi bir davranış değildir. Allah Allah, Kant neden böyle söylesin ki? Devam edelim. Kant'a göre bir eylemi iyi olarak nitelendirmemizi sağlayan eylemi neden yaptığımızdır. Hmm.
Bu manavın eksik tartım yaptığında ya da fazla para aldığında bunun anlaşılması, durumun kulaktan kulağa yayılması ile müşteri kaybedeceği düşüncesiyle eylemde bulunması ile müşterileri, bakın burada bir virgül koyalım, müşterilerimi kandırmadan ticaret yapmalıyım düşüncesiyle eylemde bulunması arasında çok büyük fark var. Yani Kant şunu söylüyor mu? Ben müşterilerimi kaybetmemeliyim düşüncesiyle çıkar temelli yaptığımız eylem ile burada hayır ben müşterilerimi kesinlikle kandırmamalıyım, kandırmam doğru değildir düşüncesi arasında çok büyük bir fark vardır. Burada bir çıkar vardır, burada bir iyi niyet vardır. O halde fayda gözeterek yapılan eylemin sonucu ne kadar iyi olursa olsun o eylem ahlaki bir eylem değildir. Bir eylem iyi temelle, iyi niyetle yapılırsa o eylem iyi bir eylemdir diyor. Şimdi hangisine ulaşamayız onu bulalım. Adana, iyi olan eylem koşulsuz buyruğa, koşulsuz göreve, koşulsuz ödeve dayanan bir eylem midir hocam? Kesinlikle evet. Bursa, insan ahlaki bir bilinç ile hareket etmeli midir? Aradığımız zaten budur. Güzel, eliyorum seni. İnsan eylemlerinde diğer insanlara araç olarak değil amaç olarak görünmelidir. Çünkü buradaki araç faydayı gerektirir. Dolayısıyla Kant bunu kabul etmez. Denizli'ye bakalım. Bir eylemin iyi olmasını sağlayan eylemi gerçekleştirmeden önceki niyetimizdir ki burada neden yaptığımızı söylüyordu zaten. Edirne'ye bakalım. Davranışın ahlaki değerini belirleyen davranışın sonunda elde edilen bir yarardır. Kant'ın görüşle uyuşur mu? Hayır, Kant der ki eğer biz eylemin sonucuna bakarak bir eylemi yapıyorsak o eylem ahlaki bir eylem değildir. Eylemin temelinde iyi niyet olmalıdır. Sonuç hiçbir zaman önemli değildir. Cevap Edirne'dir.